Bêjin açık e yani. Yani her an.
Lewra av ketiye hundir. 10 salê min li vê qediye, her sal av zirara min li vê çêdibe. Av dikeve hundirê min, mala min, eşyayê zarokê min, zêrê xwe hûr kir, kir eşya kir va çû. Adalet yoktur, yoktur, yoktur. Gel destek istiyoruz. Sonra çocuklarımız suda boğulsa hakkımızı helal etmiyoruz. Devlet niçin biraz destek çıkması lazım.
Hele bak, hele bak.
Selahattin Mahallesi'ndeki bu kanalizasyon için yaklaşık bir iki ay önce mahalle sakinleri partimize HÜDA PAR'a müracaat ettiler. Bunun üzerine biz o zaman buraya geldik, tespitlerimizi yaptık. Bu tespitler üzerinde ben kendim Diyarbakır DİSKİ Müdürü, Diyarbakır DSİ Müdürü ile 5 sefer görüştüm. Her 5 seferinde de kendileri en kısa zamanda böyle bir kendi aralarında bir toplantı yaptıklarını ve bu işi halledeceklerini, burayı en kısa zamanda yapıp bitireceklerini söylediler. Bize bu şekilde söz verdiler. Bunun üzerinde yeni gelen kaymakam, Silvan Kaymakamı dün kendisiyle görüştük. Bu konuyu kendisine hem rapor olarak hem de sözlü olarak kendisine ilettik. Bu vatandaşlarımızın çok mağdur olduklarını, 500 ailenin bu lağım suyundan, pis suyundan etkilendiklerini kendisine ilettik. Kendisi de en kısa zamanda burayla ilgileneceklerini, kanalizasyon meselesini halledeceklerini sözü verdiler. Biz de yani bütün DSİ müdürü, DİSKİ müdürü ve Silvan Kaymakamı'ndan aldığımız söz üzerinde biz de bunun takipçisi olacağız ve bu şekilde en kısa zamanda yapacaklarını umuyoruz. Şimdiye kadar onlarca dilekçe verilmiş, mahalle muhtarı onlarca yere başvurmuş. Bir yıla yakındır bu sorun, bu sıkıntı devam etmektedir. Gerçekten Silvan halkı için, bu mahalle için bu hal, bu durum, bu kanalizasyon, bu şebeke bir utanç vericidir. Yüz kızartıcı bir durumdur. Bundan bir an önce bunun yapılması için kendilerinden bir adım atmalarını bekliyoruz. Bu işin takipçisi olacağız.